Girişimcilik dünyası ile karşınızdayız. Her pazartesi olduğu gibi bu haftada startuplar tarafında girişimcilik ekosisteminde konukları, konuları işleyeceğiz, konukları ağırlayacağız. Hangi konu başlıklarımız var bu hafta? E, programın ilk bölümünde birazdan Bakiyem nokta com C E O'su Umut Yalçın bizimle olacak. E, özellikle e, ödeme sistemlerini konuşacağız. O tarafta e, finansal işlemlerin tek platform üzerinden e, yürümesi. Türkiye'de zaten oldukça derinleşen, gelişmiş bir fintech, finansal teknoloji ekosistemi var. E, bunun içerisinde Bakiyem nokta com nasıl bir yer edindi kendine, bunları ele alacağız. İkinci konuğumuz ise Wellbest kurucusu Melis Abacıoğlu olacak. Kendileriyle de insan kaynakları, istihdam, İ K hizmetinde aslında ne gibi yenilikler yapılabilir? Bu alandaki startuplar ve Wellbest'in neler yaptığını da yine Wellbees'in düzeltiyorum, Melis Hanım'la konuşacağız. Şimdi hemen ilk konuğumuza gidelim. Umut Yalçın bizimle dedik. Umut Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyisinizdir umarım. Şimdi tabii Türkiye'nin e, şu an içinden geçtiği dönem oldukça zorlu.
Sizler
Bir yandan tabii maliyet baskıları, faiz belirsizliği, ekonomik çalkantılar ve bu dönem içerisinde tabii ben e, bu aralar hep e, sormaya çalışıyorum. Hem e, büyük V C'lere hem işte melek yatırımcılara hem de startuplara sermaye bulmak, e, girişime e, aslında hayata geçirmek, startup'ı scale-up'a geçirmek, yeni başlamış tohum aşamasındaki bir girişimi startup'a döndürmek, bunlar oldukça güç. O yüzden biraz Bakiyem nokta com'un hikayesini de anlatın bize. Kurulduğu günden beri büyüme süreci, bu dönem belirsizlikler arttığı için sizin finansal yapınıza zorluklar yaşanıyor mu?
Tabii ki. Şöyle, biz iki bin on yedi yılında Bakiyem nokta com'u kurduğumuzda tabii ki her startup gibi ilk önce bir e, yatırım arayışına girmiştik ama şunu fark ettik.
Hı hı.
E, müşteri sayımızı arttırmadan ve vermiş olduğumuz hizmetin ne olduğunu e, müşterimizin anlatmasına olanak sağlamadan bu yatırımın gelmeyeceğini gördük ve yatırım arama sürecimizi tamamen e, kapattık. E, çünkü biz bütün platformlarda çalışabilen ve herhangi bir kod bilgisine sahip olmayan insanların bile e-ticaret yapabilmesini sağlayan, online ödeme almasını sağlayan sistemler geliştirdik. Türkiye'deki ilk mobil aplikasyonlardan bir tanesini geliştirdik bu sayede. E, sonrasında müşterilerimiz artık bize anlatmaya başladılar. Bizim en büyük avantajımız buydu. Hiç reklam vermeden e, müşterimizin sayesinde, onların memnuniyetleri sayesinde Bakiyem nokta com büyümeye başladı. E, pandemiyle birlikte de şöyle bir şey oldu. E, bizim hem işlem hacmimiz e, büyüdü hem de müşterilerimizin sayısı büyüdü. E, bu sefer de artık yatırımcılar bizimle görüşmeye başladılar. E, ve sonrasında şunu fark ettik. Paradan ziyade bize birazcık daha e, yol gösterici insanlara ve yatırımcılara, V C'lere ihtiyacımız vardı. Bu yüzden de Bankalar Arası Kart Merkezi'nin eski Genel Müdürü e, Sayın Sertaç Özünal'la Aleste, Alesta Yatırım'dan e, ilk yatırım turumuzda e, bir milyon dolar değerlenmeli ilk yatırımımızı aldık. E, bu yatırımla birlikte biz çok kısa sürede üç kat büyüdük. E, sonrasında ikinci yatırımımızı aldık. Bunların hepsi altı ay içerisinde oluştu ve pandeminin etkisiyle birlikte de e, şunu fark ettik. Biz insanların evet online ödeme tarafındaki bütün işlerini çözüyoruz. E, Herhangi kod bilgisine sahip olmadan ama bir de e-ticarete girmelerini kolaylaştırmamız gerekiyordu. Bunun için de Pazar Bakiyem diye bir ürünümüzü geliştirdik. Çok kısa sürede geliştirdik. En müşterimizden almış olduğumuz know-how'la. Ee, burada yine bir büyüme e, sergiledik. Ama şunu fark ettik. Pandeminin etkisi sadece insanlara, e, şey, KOBİ'lere veyahut da büyük şirketlere değil, aynı zamanda da e, insanlara da çok fazla bir olumsuz etkisi olmuştu. E, artık evde üretkenlik arttı. Kadınların mutlaka iş gücüne e, katkı sağlaması gerekti. Çünkü eşleri ya işsiz kaldı ya da ücretsiz izne çıkartıldı. Evde üretim yapmaya başladılar. E, Biz de bunu bir fırsat bildik ve Shophalm diye bir marka yarattık. Bu Shophalm markasıyla birlikte de e, kadınlar evde üretmiş oldukları ürünlerini e, herhangi bir yine kod bilgisine sahip olmadan sanki bir sosyal medya hesabı oluşturmuş gibi e, Shophalm sayesinde e-ticarete atılabildiler.
Peki Umut Bey, Türkiye'deki özellikle tabii hani fintech ekosistemi diyoruz ama bu fintech ekosistemini konuşurken hep bankacılık çerçevesinde konuşuyoruz. Onların etrafında konuşuyoruz finansal teknolojileri. Halbuki aslında bankalar dışında da çok büyük bir pazar var. O yüzden buradaki gelişimi siz nasıl görüyorsunuz? Yani siz de Bakiyem nokta com aslında iki bin on yedide kurduğunuzdan beri de e, gelişimler, gelişmeler devam ediyor. E, orada sizin rakiplerle farkınız, rakipleriniz kimler? E, bankaları bir kenara bıraktığımızda buradaki yatırımlar ve trend nasıl?
Evet. Ya şöyle aslında dünyaya, dünyaya baktığınızda e, finansal teknoloji alanında konuşulan şirketler e, bankalar olmuyor. Genellikle startuplar oluyor. Stripe, PayU, e, Klarna gibi çok büyük firmalar var. E, Türkiye'de de bu yavaş yavaş e, bu tarafa doğru kaymaya başladı. Çünkü çok başarılı startuplarımız var finansal teknolojide. Bizim en büyük avantajımızın e, veyahut da rakiplerden bizi ayıran en büyük nokta e, bir süper uygulamaya sahibiz. Bu ne demek? İnsanlar kredi kartıyla ödeme alabiliyorlar. Banka süreçlerinin hepsini e, tek bir platform üzerinden takip edebiliyorlar. D B S süreçlerini takip edebiliyorlar. Eğer e-ticaret yapmak istiyorlarsa herhangi bir kod bilgisine sahip olmadan kendi e-ticaret sayfalarına sahip olabiliyorlar. E, ve bizim en büyük farklarımızdan bir tanesi e, Enterprise ve e, KOBİ müşterilerinin e, sahadaki dijitalleşmelerini e, rakiplerimize göre on kat daha az bir maliyetle ve zaman maliyetiyle onlara sunabiliyoruz saha Bakiyem'de. Çünkü herhangi bir değişikliklerini, e, kullanıcı değişikliklerini veyahut da kendi kültürel yapısını değiştirmeden e, aslında arka tarafta kullanmış oldukları E R P ve muhasebe programlarını dijitalleştirip bayi organizasyonlarının veyahut da satış temsilcilerinin önüne getirebiliyoruz. E, buradaki proje sürelerindeki e, on katlık, e, yani on birimde bitecek olan bir proje bizim bir birimde bitirmemiz e, tabii ki bizi inanılmaz e, öne geçiriyor diye düşünüyorum.
Peki burada aslında bu B iki B tarafının Avrupa'ya açılması, bu da benim ilgimi çekti. Çünkü önümüzdeki dönemde Avrupa pazarı elbette Türk müşteriler için büyük bir bilinmezlik değil artık. Birçok markanın da oraya gittiğini biliyoruz, hele ki bu alanda. Fakat pandemi dönemi oradaki belirsizlikler, oradaki riskler ve B iki B tarafında da aslında bir kısım imkansızlıklar var son dönemde. Yani Türk ve Avrupalı şirketler arasındaki yatırımların çoğu ötelendi. O yüzden biraz ben bu tarafı da sorayım size. Şu an temas kurduğunuz ülkeler ya da şirketler neler? Oradaki hedefleriniz nasıl şekillenecek?
Evet. E, Şu anda e, aslında ilk hedefimiz Türkiye Cumhuriyetlere gitmekti ve e, kurucu ortaklarımızdan Selin Şahin bu hafta Azerbaycan'da Dünya İslam Forumu'nun e, yapmış olduğu bir organizasyona katılıyor.
Hı hı.
Azerbaycan pazarına ve Türkiye Cumhuriyetleri ve e, Arap Yarımadası'na açılmak için. Öncelikle hedefimiz oradan başarıyla geri dönebilmek ve e, yatırım dönebilmeyi çok istiyoruz oradan. İnanıyorum güzel şeyler olacaktır. E, aynı zamanda da şu anda Avusturya merkezli birkaç firmayla çalışıyoruz. Türkiye'deki operasyonlarını yönetiyoruz B iki B alanda. E, şunu fark ettik. Biz onlara kod yapımızı ve entegrasyon için talep etmiş olduğumuz, e, hem zamanı hem de maliyetleri gönderince, e, böyle bir şey mümkün olamayacak, ol-, olamayacağını düşündüler. Projelerin altı ile yedi ay arasında sürmesi gerektiğini düşündüler. Biz on iki günde projeleri teslim edince, e, şunu fark ettik. Evet, biz oralarda da, e, rakiplerimiz olan, e, dijitalleşme yönünde rakiplerimiz olan S A P, Salesforce nokta com gibi markaların, e, önüne geçebiliyorduk. Çünkü maliyetlerimiz çok daha uygun. Özellikle zaman maliyeti çok önemliydi. E, evet, Avrupa ve Türkiye arasındaki şu anda yatırımcı ilişkileri, e, belki pandeminin etkisi, belki de başka etkenlerden dolayı çok, e, iyi gitmiyor gibi görünebilir ama hala ilgilerinin bize çok yoğun olduğunu düşünüyorum. Çünkü her hafta mutlaka bir V C ile, e, Avrupa merkezli V C ile mutlaka ya bir toplantı ya da sunum alışverişi yapıyoruz.
Peki bu bahsettiğiniz aslında toplantılar, bu sunumlar e, sermayenin ötesine geçebiliyor mu? Yani o şirketlerle bir know-how transferi, bir bilgi transferi, bilgi akışı, ortak iş yapma. Çünkü bizi eminim şu an izleyen çok startup var. Türkiye'den global pazara da açılmak istiyorlar. Hem onlara da biraz vizyon katması, belki de bir görüş oluşturması e, gerekir. Nedir bunun prosedürü? Yani sadece Avrupa'dan bana bir yatırım yapsın değil de Avrupa pazarına girmek için başka ne gibi aslında ikili ilişkileri geliştirmek gerekir?
Evet. Ya aslında en önemlisi bahsetmiş olduğunuz gibi, e, sadece para değil, e, oradaki network'e de sahip olabilmek.
Hı hı.
Çünkü biz buradayız, onlar oradaki pazarı çok daha iyi biliyorlar. E, o yüzden de bizim ilk sorumuz, e, ne kadar yatırım yapacağınızdan ziyade bizi hangi iş ortaklıklarıyla destekleyebilirsiniz? E, işte evet, Avrupa'da bağlantılarınız var ama Amerika'da bağlantılarınız var mıdır? Veyahut da, e, Orta Doğu'ya, e, veyahut da daha doğuya gittiğimizde oralardaki bağlantılarınız nelerdir diye mutlaka soruyoruz. Almış olduğumuz cevaplara göre ikinci, üçüncü görüşmeleri, e, devam ettiriyoruz. E, şu anda görüşmüş olduğumuz önemli dünya çapında da olan, e, V C'ler var ama ilk önce bizim sormak istediğimiz onlara bizi nereye taşıyabilirler? Çünkü sadece, e, paranın olması veyahut da sizde bir ürünün olması başarılı olacağınız anlamına gelmiyor aslında. Biz çünkü ilk yatırımımızı da öyle almıştık. Bizim görmediğimizi gören, duymadığımızı duyan, bizim olmadığımız yerde olabilen ve network'ü iyi olan yatırımcılarla bir araya gelmek istemiştik ve şükür bunu elde ettik. E, şu anki görüşmüş olduğumuz V C'lerde de tamamen gö-, konuşma ve e, o yatırımın tamamlanma sürecini onların bize yatırım haricinde verebilecekleri know-how ve e, networks e, en büyük etken onlar olacaktır.
Peki son bir iki dakikada ben özellikle büyüklüğünüzü merak ediyorum. Oradaki hedefler ne bu yıl için, özellikle rakam paylaşabiliyorsanız. E, tabii Bakiyem nokta com kâra geçebildi mi?
Tabii.
Karlılık oranları nerede? E, müşteri sayınız, ulaştığınız şirket sayısı ve zannediyorum ki bunlarla beraber de herhalde yeni dönem için e, yatırım planları, o tarafı da sorayım.
E, bugüne kadar üç yüz milyon T L'nin üzerinde bir e, paraya aracılık ettik.
Hı hı.
E, paranın taşınmasına aracılık ettik ve bunun yarısı sadece iki bin yirmi bir yılında gerçekleşti. Yani büyüme ivmemizi buradan anlayabilirsiniz. E, müşteri sayımız şu anda üç bin beş yüzün üzerinde. Her iki markamızda da hem Shopheim'le hem de Bakiyem'le büyümeye devam ediyoruz. Özellikle son dönemde almış olduğumuz e, S A P projeleriyle birlikte hem karlılığımız arttı, e, hem de bize refere olabilecek, dünya çapında refere olacak firmalar kazandık. Bunlardan bir tanesi işte, e, Türkiye'nin top beş yüzünde olan firmalardan bahsediyoruz. üç tane top beş yüz olan firmamız var. Bunlar da her geçen gün, e, artıyor. Rakamlarımızı iki bin yirmi iki senesinde tekrar ikiye katlamayı planlıyoruz. E, umarım da böyle devam ederiz.
Umut Bey, son sorum da şu, özellikle gelir modeli, e, her şirketin değişiyor elbette ama sizin gelir modelinizin neyin üzerine kurulu? Bir izleyicilerimizden birkaç tanesi sormuş, onu da iletmiş olayım size.
Şöyle, bizim gelir modelimiz aslında bir komisyon, e, üzerine dayanıyor. İlk işimiz bu. Çünkü, e, başarılı olan her işlem, satışa dönebilen her işlem karşı tarafa fayda sağlıyor ve bu faydadan biz de kendi karımızı alıyoruz. Komisyonla çalışıyoruz. E, ama tabii ki bu S A P projelerinde veyahut da bir entegrasyon projesi varsa bir SaaS modelle çalışıyoruz. Yıllık veyahut da aylık yenileme ücretlerimiz oluyor. E, bunları ama rakiplerimize göre çok fazla minimize edebiliyoruz. Çünkü, e, en büyük avantajlarımızdan bir tanesi neredeyse eğitim maliyetimiz sıfır. Çünkü, e, platformlarımızı kullanan herkes eğer bir sosyal medya hesabına sahipse, e, rahatlıkla bütün, e, projeyi kullanabiliyorlar. E, en büyük iddialarımızdan bir tanesi de bu. E, o yüzden de SaaS modeldeki gelirimizin yanında hem SaaS modelden hem de komisyondan para kazanıyoruz. E, şu anki yöntemlerimiz bunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bakiyem nokta com için de iyi bir sene olsun. Teşekkürler Umut Bey.
Çok sağ olun.